Biz de bu derneği götürmeye çalışacağız. Bazı sıkıntılarımız var bu dernek için. Sıkıntıları hep beraber aşacağız. Hani bu derneği kuş severler olarak birlik olursak, yardımlaşma olurken hepimiz kalkındırıp götürürüz. Başka türlü yani herkes ort zort yaparsa kimse olmaz. Kimse kimseye kavga etmezse küsler barışsın. Gelsin herkes, iştirak etsin. Yani burada beraber götürmeye çalışacağız. Bura Bandırma'mızın kuş severlerin derneğidir. Yani burası hepimizin yeridir. Tamam mı? Yani sorusu olan varsa, bir şey varsa, sıkıntısı olan varsa gelip bana söyleyebilir. Yönetim olarak her şeyi çözeriz. Çözebilecek olduğumuz zaman çözeriz. Hani sıkıntısı bilmem neyi olduğu zaman ya da bir bize bir şeyler tavsiye ettiği zaman biz de yani hepsini karşılarız.
Arkadaşlar biraz daha sessiz.
Kardeş gibi kardeş gibi herkes abi kardeş gibi beraberlik içinde burayı götürmeye çalışacağız.
Dernek sadece gündüzleri mi açık, şey geceleri mi açık olacak?
Şimdi abi,
Sadece mezat akşamları mı? Bunu da öğrenelim.
yani tabii onu da söyleyeceğim. Şimdi dernek şu anda bir, bir arkadaş bulana kadar şimdi böyle devam edecek. Ama en kısa zamanda arkadaş bulacağız.
Hı hı.
Bazı sıkıntıları var, onları çözmeye çalışıyoruz.
Yani gündüz açmayı düşünüyorsunuz.
Tabii tabii açacağız.
Çünkü biz üstüne geliyoruz, kahveye oturuyoruz.
Yok yok açacağız yani. Bazı sıkıntıları var, onları çözelim. Ondan sonra her şeyi rayına oturtturalım. Yani dün bir, bugün iki.
Tabii canım.
Ondan sonra
Daha rahat olur.
daha rahat olarak gündüz de açılacak, ocakçı da olacak, her şeyi olacak burada. Yani malzemesi hepsi bulunacak. Hani yapacağız yani.
Tamam.
Hani sorusu olan varsa sorabilir. Herkese teşekkür ederiz geldikleri için.
Osman abi.
Ayağınıza.
Osman abi. Osman abi. Aidatları söyle.
He. Aidatlar yirmi beş lira olmuştur.
Hayır abicim merhaba. Beni de çek abi. Çek acık abi.
Hani insanların gücü kadar, yani verebileceği gücü kadar yirmi beş lira yaptık. Fazla bir miktar değil. Senelik üç yüz lira yapıyor. Kimseye de koymaz. Bugün bir sigara parası. Yani bu herkesin de şeyi olsun, yani haberi de olsun. Ondan. Başka bir sorusu olan varsa sorabilir. Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ederiz geldikleri için.
Hayırlı olsun.
Abi sağ ol.
Hayırlı olsun.
Evet abi, tombalayı çekiyoruz.
Tamam, çek bir tane
Dur sen sen karışma.
Devam et. Günümüzde Bandırma'da da bu güvercin yetiştirme, güvercine meraklı insanların bir arada olması kendi aralarında çeşitli konular yaratmaları, bu konulara çözüm aramaları söz konusu olmuştur. Bu e, güvercin besleyenlerin bir arada olması için de bir arada bulunan bir dernek olması gerekiyordu. Biz de bin dokuz yüz doksan sekiz yılında böyle güvercine meraklı insanlarla, arkadaşlarla bir araya gelerek bir dernek girişimde kurulması girişiminde bulunduk. Ve neticede böyle bir dernek kurduk. Bu derneğimiz bin dokuz yüz doksan sekiz yılından günümüze kadar devam etmektedir. Dernekçilik bildiğiniz gibi iki yılda bir yönetimi değişen ve sürekli olan herhangi bir konuda insanların bir araya gelerek bu fikirlerini tartıştığı yerlerden birisidir. Biz de güvercin konusunda yaklaşık yirmi beş yirmi altı senedir bu beraberliği devam ettirmekteyiz. Derneğimizde her yaştan, her meslekten insanlar bulunmaktadır. Bu insanlar bulunduğu mevkiye göre ya da yaptığı işe göre ya da tahsiline göre hiçbir farklılık göstermeden birbirleriyle diyaloglara girerek bu derneğin yaşatılmasında önemli rol oynamışlardır.
elli geldi, bin ellisi var. Dernek kararını arkadaşlar.
Derneğe toplanıyor abi, bana değil.
Ana para sekiz yüz abi. sekiz yüz diyorsan sekiz yüz elli üstüne çık.
Aynen abi. Dernek. İstenen para dört yüz lira arkadaşlar. Var mı fiyat açarım diyen mavi erkeğe? iki yüz lirası geldi.
Çünkü güvercin böyle laf olarak ele alındığında camilerde, medreselerde, evlerin çatılarında insanlarla birlikte yaşayan yarı evcil hayvan olarak anımsanmaktadır. Ama işin gerçeği daha çok eski tarihlere dayanarak bugüne gelen bir kültürel olaydır. Şöyle söyleyelim, Nuh Peygamber Nuh tufanından sonra gemi karaya geldiğinde ilk hayvan olarak güvercini salmıştır. Ve güvercin ağzında bir zeytin dalıyla tekrar gemiye dönerek Karanın güvenli bir şekilde yaşamaya hazır olduğunu belirtmiştir. Aynı zamanda güvercin Peygamberimizin Hira Dağı'nda saklandığında orada yuva yaparak din düşmanlarının mağaraya girmelerini bir şekilde önlemiştir. Yine Osmanlı'yı ele alırsak Osmanlı saraylarında güvercin her zaman önde gelen bir evcil hayvan şeklindedir. Padişahlar şehzadelerine sürekli olarak güvercin beslemeyi öğütlemişler ve güvercin yetiştiriciliğini öne sürmüşler ve bunun için de şehzadeleri eğiten bir kuşbazlar söz konusu olmuştur. Ve hatta şehzadeler saraydan ayrıldıktan sonra gittikleri yerlere de güvercinlerini birlikte götürmüşlerdir. Günümüze Kurtuluş Savaşı'na gelince Manisa bu konularda başta gelen şehirlerden biridir. Manisa şehzadeler şehridir. Burada padişahtan, padişahın sarayından gelen güvercinler şehzadelerle birlikte Manisa ve çevresinde güvercinle ilgilenenler açısından büyük bir olay olmuştur. Ve Kurtuluş Savaşı'nda Yunanlar İzmir'e girdik, girdikten sonra bu bölgede ne kadar güvercin varsa ilk önce bunları toplamışlardır. Bu güvercin cinsi Türkiye'den alınarak Yunanistan, Romanya, Bulgaristan gibi yerlerde oralarda padişah güvercini olarak yetiştirilmeye başlanmıştır. Ne zaman ki Cumhuriyet'ten sonra Türkiye'deki insanlar, güvercin sevenler tekrar bu ülkelerdeki bu güvercin soylarını tekrar Türkiye'ye getirmek suretiyle bunların gelişmesinde önemli rol oynamışlardır.
Sado'ya bir arkadaşı vermiş, bilmiyorum dedi. Var mı bunlara beş yüzden sonra fiyat? yedi yüzü geldi. sekiz yüzü geldi. bin lirası geldi. bin yüzü geldi. bin iki yüzü geldi. bin iki yüz ellisi geldi. bin üç yüzü var. bin üç yüz ellisi geldi. bin beş yüzü geldi. bin beş yüz elli. bin altı yüz. Var mı bin altı yüzden sonra fiyat açarım diyen? bin altı yüz lirası geldi arkadaşlar. bin altı yüz liraya satıyorum. Satıyorum. Sat. Hayırlısı olsun.
Bir de derneğimizin son kongresinin yapılmasından dolayı olacaktır sanırım.
Gidiyorum abi saat.
Hayri Bey gelmişler. Bu konuda neler düşünüyorsunuz? Bugüne kadar neler yaptınız? Derneğin çalışmaları nasıl gitmektedir diye bizden bir ön bilgi rica etmiştir. Biz de bu konuda kendilerine şöyle genel bir bilgi verelim diye sohbet et, etmekteyiz.
Bundan önceki arkadaşlar dönem dönem sırasıyla görev almış, bu işi yürütmüş arkadaşlardır. Bu işte sadece özveri ve merak öne çıkmaktadır. Nedir bu merak? Bölgede yetiştirilen güvercin cinslerinin daha iyi olarak yetiştirilmesi, yeminin temin edilmesi, ilacının temin edilmesi ve bunların iyi ve düzenli şekilde beslenmesi şeklindedir. Ve bu sistemli çalışma bugüne kadar devam etmiştir. Son e, yöneticimiz, başkanımız Hüseyin Güler görevini Osman Tunç'a devrederek işte bundan sonraki Güvercin Derneği'nin çalışmalarına başkanlık yapacak, iki senelik bir çalışma içinde bulunacaktır.
Ben dokuz yaşından beri bakıyorum abi. elli altmış elli yıldan beri kuş bakıyorum ben.
Ne zamandır bu dernektesin?
Bu dernek en azından otuz yirmi beş yıldan beri buradayım işte.
Tamam.
Evet.
Kuruldan.
yirmi beş yıldan beri dernekteyim, üyeyim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar sizi başkan seçti sanırım.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar beni yaşım dolayı münasip gördüler. Beni başkan seçtiler. Kendi ilk mezatımızı yaptık.
Tamam.
Güzel bir mezatımız oldu. Herkese teşekkür ederiz. Tüm güvercin üyesi derneklerinin hepsini bekleriz.
Bandırma, Karacabey, Bursa, Susurluk hepsini say.
Ha, Marmara bölgesindeki tüm güvercin derneklerinin başkanlarını ve üyelerini bekleriz.
İleride festival falan yapmayı düşünüyoruz mu? Var mı?
Şimdi düşünüyoruz, yemek vereceğiz, festival yapacağız, kuş sergisi yapacağız. Yani projeler var.
Tamam, bitti.